Demokratik toplum arayışı için bir panel, bir çalıştay, bir buluşma gerçekleştiriyoruz. Hepimizin malumu Şubat iki bin yirmi beşten, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşten günümüze bir barış çağrısıyla Türkiye halklarının geleceğine umut olacak ve belki de bir daha hepimizin emeğiyle hiçbir yerde bir savaşın olmadığı bir toplumu birlikte inşa etme çalışması. Bu süreci başlatan Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan şahsında Kürt Özgürlük Hareketi'ni ve bütün bileşenlerinin emeklerini de saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Aynı zamanda devlet mekanizmalarında bu işin altına, bu taşın altına elini koyan ve bunun için emek sarf eden bütün herkesi, kurum kuruluşları da saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Barışın inşası en çok da toplum içerisinde yaşam hakkı engellenmiş, belki de hiçbir şekilde savaşın olmadığı anlarda bile kentlerin gelişiminden, oluşumundan yaşamın şekillenmesine görmezden gelinen buradaki salondaki ve diğer Türkiye'deki yaklaşık on milyon engelli yurttaşların hakları. Elbette ki de sadece savaşlar değil, savaşçı zihinler de, savaş sadece silahlarla değil, zihinlerdeki savaşçı yaklaşımlar kentleri inşa eden maalesef e, savaş aygıtları gibi kurulan yapılar ve sağlamcılığı esas alan, hiçbir şekilde toplumun bütün nüvelerini, bileşenlerini esas almayan bir süreci hep birlikte yüzyıllardır yaşıyoruz. Bizim partimizin iki bin on sekizde başlattığı bir engelli manifesto süreci var ve amasız şu an seçimlerde kazandığımız bütün yerel yönetimlerde bu manifestoyu, bu deklarasyonu ve seçim beyannamemizdeki güçlü sözler, halkımıza verdiğimiz sözleri bir bir yaşamsallaştırma çalışmaları içerisindeyiz. Biliyorsunuz bu süreçte üç büyük şehirde, bölgemizde ve Türkiye'de de emsal olabilecek bir engelli daire başkanlığı kurduk. Maalesef Van ve Mardin'in kayyum atamasından kaynaklı e, bu süreç biraz askıya alındı gibi görünse de Amed'in mevcut çalışması bütün Türkiye'ye emsal olabilecek düzeyde.
Elbette ki de yetersiziz. Hala bizlerin de zihinlerimizde bir sağlamcılık hikayesi tam anlamıyla tükenmiş değildir. Bu aynı zamanda bir öz eleştirimiz de bütün engelli yurttaşlara. Biz de bu konuda yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Kendimizi doğru bir zemine, tıpkı partimizin manifesto olarak yayınladığı süreçleri kendi bedenlerimizde de zihinlerimizde de yeniden güncelleme. Tıpkı bu barış süreçleri gibi. Bu barış süreci de her insanın yeniden kendini inşası, toplumsal inşayı ancak ve ancak getirebileceğinin öngörüsüdür. Bu inşa süreçleri sadece sözlü siyasi partilerin veya ilgili kurumların söylemleriyle değil, toplumun her bir bireyinin bu sürece destek vererek, kendini yenileyerek, kendini inşa ederek olabileceğinin öngörüsüyle yaşıyoruz. Bizim de en azından şimdilik anayasa tartışmaları yürütürken tıpkı ana dilimiz gibi işaret dilinin de mecliste temel bir hak olarak tartışılmasını talep ediyoruz. Hepinizin aracılığıyla hep birlikte bir sesle buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Mevcut anayasa değişikliği bütün halkların ana dillerinin güvencesi aynı zamanda işaret dilinin de bir ana dil olduğunu ve bunun güvencesinin alınmasını talep ediyoruz. Sözü çok uzatmayacağım. Çok değerli katılımcılar var. Hep birlikte konuşacağımız, hep birlikte bu inşa sürecine bir damla su olacağız. Süreci birlikte inşa edeceğiz. Kendimizi birlikte inşa edeceğiz. Kentlerimizi birlikte inşa edeceğiz. Yalnız birkaç şeye vurgu yapmadan geçmek olmaz elbette ki de. Savaşların, silahların konuşulduğu bir yerde barışın inşası elbette ki de çok zordur. Savaşların bütçesi toplumsal yaşama, kentlere, inşaya ayrılmış olsaydı bugün belki de bambaşka şeyler konuşacaktık, bambaşka etkinliklerle yan yana olacaktık, sevgi bağlarımızı başka araçlarla bütünleştirecektik. Tam da barışın inşası, demokratikleşmenin inşasının ölçü olarak alınması gereken yerlerden bir tanesidir bu. Bugün görüyoruz Orta Doğu'nun nasıl bir savaş alanı olduğunu, hiç ismini bile telaffuz etmediğimiz füzelerin nasıl insanların canlarını aldığına şahitlik ediyoruz. O ismini telaffuz edemediğimiz bir füzenin bütçesiyle bir kentin bütün sokaklarını belki de erişebilirlik konusunda daha uygun, daha doğru bir alana dönüştürebiliriz. Biz bir şey istemiyoruz.
O ismini telaffuz edemediğimiz bir füzenin bütçesinin aynısını miktar olarak o kadarını bu bütün kentlerinin yaşanılabilir her bir bireyin, özellikle engelli bireylerin erişebilirlik noktasına harcayabiliriz. Biz bunu da talep ediyoruz. Ekonomik krizin vardığı nokta artık açlık, yoksulluk sınırları değil, temel çürüme noktasına, açlıktan çürüme noktasına gelmiş bir toplum gerçekliğiyle yüz yüzeyiz. Aynı şekilde söylüyorum. Bu bütçeye ayrılan bütçe insanların temel yaşam hakkı, su hakkı olan kısma da aktarılması gerekiyor. O füzeye ayrılan bütçe nasıl bir yok edilişi önümüze sunuyorsa, insan yaşamından kentlerin varlığına ve doğanın yaşamına nasıl zarar veriyorsa, aksi şu şekilde bu alana aktarılan bir bütçede toprağa ekilmiş bir fidan gibi yeniden bir yaşamı filizlendirebilir. Kentlerimiz daha erişilebilir, insanların istihdam sorunu kalmayabilir. İnsan çürümeye terk edilmemiş olabilir. En çok detay konuşmamız gereken şeyler bunlar. Biz sözü çok uzatmadan son bir cümle. Mevcut daire başkanlığımızın öncülüğünde ve partimizin manifestosuyla önümüze koyduğu bir çalışma vardır. Başlangıcını yaptık, hep birlikte yaptık. Daire başkanlığımızı açtık, parça parça işaret dilinde istihdam ve diğer alanlarımızı, bütün birimlerimizi yeniden erişebilirliğe kazandırabilecek bir kent modelini tartışıyoruz, örgütlüyoruz, inşa etmeye çalışıyoruz. Bir kez daha partimizin bize vermiş olduğu görev ve sorumluluk bilinciyle ve halkımıza verdiğimiz sözümüzü yineliyoruz. Biz bu çalışmalarımızı gücümüz doğrultusunda, gücümüzü aşacak noktada emeğimizle, sözümüzle bu yaşamı, bu demokratik yaşamı birlikte inşa etme sözünü tekrarlıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ji bo axaftina Doğan Hatun Başkan em spasiyê dikin. Doğan Hatun Başkanımızın konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi hiç ara vermeden programımıza devam edeceğiz. Ama bir şeyi atladık. Salon görme engelli arkadaşlarımız için salon tasviri yapmamız gerekiyordu. Benden kaynaklı özür diliyorum. Şu an e, biz yaklaşık bin kişilik büyük bir tiyatro salonundayız. Salonumuz an itibariyle altı yüz yedi yüz kişi dolmuş durumdadır.
Bir yansıtma ekranı var. Ee, salonda her cinsiyetten, her halktan, her etnisiteden, neredeyse Mezopotamya'dan yaşayan halklardan insanlar var. Engelliler, engelsizler. Ee, böyle ifade etmiş olalım salon tasvirini. Yine aramızda Silvan Engelliler Derneği Emekli Meclisleri Sendikası adına Mehmet Aktan konuklarımız. Bir de beş Haziran iki bin on beşte Amed'de yaşanan katliamda, IŞİD katliamında yaralanan ailelerimiz aramızda. Ayten anne, Reyhan anne aramızda. Onları da hoş geldiniz diyoruz. Şimdi hiç ara vermeden birinci oturumumuza başlayacağız. Zamanı etkin kullanmamız lazım. Uzun bir gün önümüzde bizi bekliyor. Dört oturum olacak. Birinci oturumda Serra Bucak, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanımız ve DEM Parti M Y K üyesi Engelliler Komisyonu Eş Sözcüsü Hatice Betül arkadaşımızın sunumları olacak. İkinci oturumca, oturumda H D P Eş Genel Başkanı Avukat Cahit Kırkazak Başkanımızın sunumu, Özlem Kara Türkiye Barolar Birliği'nden Engelliler Komisyonu Eş Sözcüsü sunumları olacak. Yine Amed Barosu'ndan Aydın Yasin Karadeniz Avukat arkadaşımızın ikinci oturumda sunumları olacak. İkinci oturumdan sonra bir saatlik yemek aramız olacak. Hedeflediğimiz süre on üç otuzda ikinci oturumu tamamlamak. Bu, bu nedenle de ara oturumlara ve kahve çay sürelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü oturumumuz on dört otuz on beş otuz arası olacak. Önceki dönem eş genel başkanımız, yoldaşımız e, Sebahat Tuncel arkadaşımız e, bu oturumda sunum yapacak. Yine Çağlar Karsantı arkadaşımız Demokrasi İçin Sivil Toplum Platformu'ndan, Avukat Cemre Çelik Ankara Barosu Engelli Hakları Merkezi Başkanı sunum yapacaklar. Yine eşitlik ve kapsayıcılık uzmanı Selen Doğan arkadaşımız üçüncü oturumda sunumları olacak. Son oturumumuzda da artık sözü salona bırakacağız. Çünkü burada çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, engelli aktivistleri, engelliler aileleri için on altıda başlayacak şekilde ucu açık bir program yapmayı hedefliyoruz. Orada söz salonun olacak. Herkes fikir, ifade ve düşüncelerini özgürce söyleyecek. Bizler de burada hem komisyonumuz için hem Büyükşehir Belediye Başkanlığımız için birlikte not alıp bunları değerlendireceğiz. Barış herkesin hakkı diyoruz ama en çok da engellilerin hakkı, çünkü neredeyse tüm toplum kesimlerinin ötekisi, mültecinin de engellisi, kadının da engellisi, dışlanan halkların da engellisi maalesef çoklu bir ayrımcılığa maruz kalıyor. Gerçek bir barışta biz bunu kıracağız, bu döngüyü kıracağız. Hepinize tekrar iyi günler diliyorum, kolay gelsin diyorum. Sözü şimdi Serra Bucak Başkanımıza bırakıyorum.
Ee, pardon, özür dilerim. Program akışında Tayyip Temel Heval gelecekti. Bir e, yurt dışı çalışmasından dolayı aramızda bulunamayacak. Ama DEM Parti Batman Milletvekilimiz Zeynep Oduncu Milletvekilimiz aramızda, alkışlarla onu konuşmasını yapmaya davet ediyoruz.
Teşekkür ederim siz. İyidir herhalde. Ez jî we hemiya bi rêzdarî silav dikim û hemî ser sera û ser çava re hatine. Bi rastî ez jî axaftina xwe min dixwest ku ez Kurdî berdewam bikim, lê belê hevalê me yê ku li vê derê yê ku Kurdî fêm nakin hene. Ji ber wê yekê ez ê Tirkî berdewam bikim. Lê belê ez tişkî bêjim hûn ji vê derê gelek xweşî û xweş xuya dikin. Mala we ava hûn dîsa ser sera ser çava re hatine. Değerli engelli mücadele arkadaşlarım. Bedeninde savaşın izlerini taşıyan, zihninde özgürlüğü büyüten, her gün bir engelle, bir rampayla, bir ayrımcı bakışa karşı direnişi büyüten kıymetli yoldaşlarım. Hepinizi umutla, onurla ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada sadece bir konferans için toplanmadık. Buradayız çünkü yaralarımız aynı, özlemlerimiz aynı ve geleceğimiz aynı. Orta Doğu'da ve Kürdistan'da on yıllardır süren çatışma süreci yalnızca haritalarda değil, bedenlerimizde, zihinlerimizde ve toplumsal hafızamızda derin izler bıraktı. Biz bu izlerin ağırlığını hepimiz taşısak da en çok bundan yaralananlar çocuklar, kadınlar ve engelli bireyler oldu. Bugünlerde barışa, bugünlerde barışa dair çok ciddi bir süreçten geçiyoruz. Tüm bu izlerin, yaraların sarılması için ve kalıcı bir barışın, onurlu bir barışın sağlanması için tüm kesimlerin umudu yeşerttiği bir süreçten geçiyoruz. Ama biz biliyoruz ki barış yalnızca silahların susması değildir. Barış, düşüncenin özgürleşmesi, toplumsal vicdanın ayağa kalkması, yaşamın onurlandırılması demektir.
Barış demek kamu kaynaklarının tanklara, tüfeklere, savaş uçaklarına ayrılması değil, tekerlekli sandalyelere, akülü araçlara, işitme cihazlarına, engelli istihdamlarına ve onarılması gereken, engelliler için oluşturulması gereken kaldırımlara ayrıldığı zaman ancak barış olabilir. Barış sadece ateşkes değil, toplumsal barikatların, zihinsel duvarların ve ayrımcılığın da ortadan kaldırılması demektir. Biz biliyoruz ki çatışma bölgelerinde yıllardır ihmal edilmiş altyapılar birlikte erişilebilir biçimde yeniden inşa edilebilir. Duvar olan yollar, engelliler için erişebilir kentler, rampalar, asansörler ve bir bütün olarak eşit yaşam alanlarıyla yeniden kurulabilir. Yine biliyoruz ki güvenlikçi politikalara takılan, güvenlikçi politikalara takılan aktarımlarla birlikte milyarlarca lira sosyal politikalarla buluştuğunda engelli yurttaşlarımızın bakım, sağlık, eğitim hizmetleri gerçek anlamda hayat bulmuş olacak. Diğer bir diğer önemli mesele ise dildir. Çatışma ve savaş süreç kültürü kutuplaştırıcı ve ötekileştirici bir dili büyütür. Engellilere yönelik ayrımcılık da bu kültürden beslenir. Barış süreci yalnızca fiziki değil, kültürel, dilsel bir dönüşüm sürecidir. Çoğulculuğu, eşitliği ve birlikte yaşamı esas alan bir dil, engellilerin maruz kaldığı dışlayıcı yaklaşımları geriletecektir. Çatışmalar nedeniyle yerinden edilen, sağlık hizmetlerinden mahkum bırakılan, kronik hastalıklar ve kalıcı engellerle yaşam, yaşamak zorunda bırakılan binlerce insan için barış yalnızca bir umut değil, yaşamın yeniden güvence altına alınması demektir. Ama biz burada şunu da vurgulamak zorundayız. Demokratik bir toplum engellileri yardıma muhtaç yurttaşlar olarak değil, karar alma süreçlerinin öznesi olarak görmelidir. Yerel ve merkezi yönetimlerde her düzeyde engelli yurttaşımızın aktif bir şekilde önünün açılmasıdır. Çünkü demokratik toplum herkesin kendini özgürce kendi elleriyle belirlediği bir toplumdur.
Eğer gerçekten barışa, özgürlüğe ve eşitliğe, adalete ve onurlu bir yaşama, yaşamda yürümek istiyorsak bu yürüyüşü engelli yurttaşlarımızın en önde, en görünür ve en onurlu bir şekilde yer alması gerekiyor. Çünkü barış yalnızca savaşın bitmesi değil, adaletin, eşitliğin ve onurlu bir yaşamın tesis edilmesidir. Tam da bu yaşamı kurabilmek adına tarihi bir süreçten geçiyoruz. Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı hiç kimsenin kendini öteki hissetmediği bir yaşamın da çağrısıdır. Bu çağrı bize şunu söylüyor. Barış yalnızca silahların değil, aynı zamanda ötekileştirmenin, ayrımcılığın ve dışlayıcı dillerin susması demektir. Eğer gerçekten barışı toplumsallaştıracaksak, bu süreçte engelli yurttaşlarımızın katılımını bir lütuf değil, bir hak, bir zorunluluk olarak görmek zorundayız. Bu ülkede yıllardır çatışma süreci nedeniyle yerinden edilen, mayınlar nedeniyle bedenini kaybeden, sağlık hizmetlerinden mahrum kalan binlerce insan var. Onlar için barış yeni bir başlangıç, yaşamın yeniden inşası demektir. Ve biz biliyoruz ki eğer bu yürüyüşü hep birlikte gerçekleştirir